Vay elini arkaya attın soruşturma. Vay efendim şunu yaptın soruşturma. Vay efendim neden şu kadar gün bedava yaptın, yine soruşturma olacak. Bunların hepsi vız gelir tırıs gider. İnandığın yolda devam et Sayın Başkan. İnandığın yolda devam et. Ölçümüz nedir? Ölçümüz şudur arkadaşlar. Boğazdan aşağı haram lokma inmeyecek. Bitti, ölçümüz budur. Temel ölçü budur. Gerisinin hiçbir önemi yoktur. Sayın Başkan da bütün baskılara rağmen İstanbullulara hizmet veriyor. Zaman zaman önüne engeller çıkarılıyor, görüyoruz. Tehdit ediliyor, görüyoruz. Yargı aracılığıyla tehdit ediliyor, onu da görüyoruz. Denetim aracılığıyla tehdit ediliyor, onu da görüyoruz. Ama bunlar bizi yıldırır mı? Asla yıldıramaz. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Çünkü bizim dokularımızda Kuvayi Milliye'nin ruhu vardır. Biz böyle gideriz, böyle yürürüz biz.
Bazen tuhaf yol ve yöntemlerle bizi engellemeye çalışan ve bizi ziyadesiyle her hafta güldüren bütün çabalara rağmen asla yılmayacağız. on altı milyona hizmet etme tutkumuzdan asla vazgeçmeyeceğiz. Ulaştığımız başarılarla da asla yetinmeyeceğiz. İhtiyacımızın çok olduğunun farkındayız. İstanbul için hep daha fazlasını, daha iyisini, daha yenisini sizlerle beraber İstanbulluların hizmetine sunmanın peşinde olacağız. Yepyeni açılışlarla, her hafta, her ay dolu dolu açılışlarla İstanbullulara güzel müjdeler vermeye devam edeceğiz. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında yüz üç kilometre metro inşa edeceğiz. yüz üç kilometre. Bu aslında şöyle bir e, tarafı var. yirmi beş yılda yapılan metronun neredeyse yarısını biz sadece beş yılda İstanbul'a hediye edeceğiz. İstanbul'a kazandıracağız. doksan dört iki bin on dokuz yılları arasında İstanbul Büyükşehir'in performansı yıllık beş kilometreydi. Biz ise, biz ise bunu tam dört katına, yani yirmi kilometrenin üstüne çıkartacağız. Sadece az önce ifade ettiğim gibi iki yılda açılışını yaptığımız metrolarımız var.
Daha da hızlanacağız. Bunun da yetmeyeceğini biliyoruz. Bu manada yirmi dört yirmi beş yılın ortalamasının dört katına çıkmayla beraber ihalesi yapılmış, bizden önce ihalesi yapılmış on iki raylı sistem vardı ve ne yazık ki bu raylı sistemlerin tam on adedi durmuştu. İki yıldır duruyordu. Böyle teslim aldık. İş başına geldikten sonra altı aydan daha uzun bir süreyi bu projeyi, bu projeleri, İstanbul halkının haklarını, hukuksal durumunu, finansal imkanlarını araştırdık. Altı ay bununla uğraştık. Ardından öz kaynaklarımızı, temin ettiğimiz kredileri, tahvil ihracımızdan elde ettiğimiz fonları kullanarak hızla inşaatlarımıza başladık. Bugün İstanbul dünyanın aynı anda en fazla metro yapan kenti durumuna geldi.